...Hadi Ulueng'in Ulu de milliyette... E, ...bu Naipol'la ilgili... ...gelişmeler olmuştu siz dahi biliyorsunuz hocam. Dindar insanların... Naipol denen o Hintli adamın İstanbul'a gelmemesi yönündeki... ...tekliflerini eleştirerek... ...bu tavrı üçüncü dünya kompleksi olarak nitelemiş. Bu insanların komplekslerini... ...dini fetvalar ve yasaklarla... ...gizlediklerini ve işlerinde... ...bulunduğu durumun ortaya çıkmaması için... Naipol gibi insanları... ...hain olarak damgaladıklarını söylemiş. Söyle. Kardeşim adam... Ee, hakikaten cahil ve özenti böyle Pakistan gibi Hindistan gibi ülkelerde bazen Türkiye'de de oluyor meşhur olmak isteyen böyle atom forvet tipler yani tanınmamış gariban zavallı tipler dine imana Müslümanlara yönelik galis hakaretler yapıyorlar böyle kitap yazıyorlar Avrupa'ya gönderiyorlar Avrupa olağanüstü diyorlar fevkalade ki orada e, ateist masonlar evanjelikler bir kısım katolikler bunu destekliyor dolayısıyla bunların ne sanat gücü var ne genel kültürü var ne o yönde bir e, geniş araştırmaları var. Hiçbir şey bilmeyen cahil adamlar. Sadece şöhret olmak istiyorlar. Şöhret olmak için yani bazen sosyetelerin tanınmış insanlar saldırırlar ya bazı it kopuk takımı hmm. dışarıda hani, olay çıkartır basılan yansıdır Bunlar da öyle tabi it kopuk demiyorum bunların için de böyle dine İslam'a saldırıp kendilerince dikkat çekip Avrupa'da şöhret oluyorlar adam yerine konuyorlar. Bunlara ilgi alaka gösteriyor. Bunlar da havaya giriyor. Hı hı. Bu zavallı adam da ülkesinde hiç tanınmayan galiban zavallının ya atom forvet bir adam yani hiç kimsenin kale almadığı takmadığı bir adamdı. E, din İslam aleyhine bir kitap yazınca bütün dünyada tanındı. Yani açın bakın kitaplarını ne sanat yönü var ne estetik yönü var ne şu var ne bu var. Evet. Adam yani dümdüz bir adam. Dümdüz derken yani şimdi odun gibi demeyeyim de onun için öyle de uygun bir kelime buldum yani. Dümdüz diyoruz <laughs> artık yani. İnşallah. <laughs> ee, Türkiye'de de çıkmıştı bir tane yani gariban. Hatta e, bunu da farkına vardılar. NTV'de de bir çocuk vardı, o çıkarttı onu. O yönden onu böyle bayağı aşağıladı. Yani sırf şöhret olmak için yaptığı belli, gariban. Hı -hı. İşte durup durup söylüyor, ben Paris'e de gittim, bilmem nereye gittim. Böyle tam özenti, tam zavalla böyle. Bunlar da öyle. Evet. Avrupa'ya gitti mi bunlar adam yani leş gibi kokan herif bu dedikleri adam. Yani bayağı kirli. Yani insanların tiksindiği, çok itici buldukları bir tip. Ama bu yönü var diye Avrupa'da bilmem nerede bunu adam yerine koyuyorlar. Olay bu.